O kadar halkı sevk edip yer yer, o şafak vaktinin cihangiri. Nice bayramların sabah erken, göğü top sesleriyle gürlerken söylemiş saltanatlı tekbiri. Ta Budin'den Irak'a, Mısır'a kadar fethedilmiş uzak diyarlardan, vatan üstünde hür esen rüzgar, ses götürmüş bütün baharlardan. O deha öyle toplamış ki bizi, yedi yüz yıl süren hikayemizi dinlemiş ihtiyar çınarlardan. Musikisinde bir taraftan din, bir taraftan bütün hayat akmış. Her taraftan boğaz o şehrayin, mavi tuncayla gür Fırat akmış. Nice seslerle gök ve yerlerimiz, hüznümüz, şevkimiz, zaferlerimiz bize benzer o kainat akmış. Kıskanıp gizlemiş kaza ve kader, belki binden ziyade bestesini. Bize mirası kaldı yirmi eser, natıdır en mehibi, en derini. Bu aka ney kudüm gelince dile, hızlanan Mevlevi sema ile yedi kat arşa çıkmış ayini. Şiir devam ediyor ve Itri'nin o büyük bestelerini her mısrası içerisinde o güzel şiir diliyle terennüm ediyor. Bizler de büyük değerimiz Itri'yi artık bir dünya değeri olduğu için UNESCO'nun anılması gerekli büyükler listesine koyduğu için kendi memleketinin güzel evlatları olarak onu ve eserlerini bu akşam hep birlikte dinleyeceğiz.